Vatan, bayrak ve ezan vurgusu yaptı, mecliste kravatlı terörist istemiyoruz dedi. M H P Milletvekili Arzu Erdem, gaziler ve şehit yakınlarıyla bir araya geldi, H D P'ye yüklendi. Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul Milletvekili ve yirmi sekizinci dönem milletvekili adayı Arzu Erdem, seçim çalışmaları kapsamında on beş Temmuz Gaziler Platformu tarafından düzenlenen toplantıya katıldı. Gaziler ve şehitlere minnettarlığını dile getiren Erdem, mecliste kravatlı terörist istemiyoruz dedi, H D P'ye yüklendi, kapatılması gerektiğini söyledi.
Her biri birbirinden özel. Biz baş tacı diyoruz. Biz nurumuz diyoruz. Biz nurlanmışlar diyoruz. Şehit yakınlarımız ve başımızın tacı, Rabbim sağlıklı, uzun ömürler nasip eylesin gazilerimiz. Ben her birinizi saygılarımla, sevgilerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum. Bizim için en önemli dert vatan. En önemli dert bayrak, en önemli dert ezan. Dolayısıyla evimiz, vatanımız, eşimiz, bayrağımız, ezanımız da her şeyimiz olmuş. İşte bunlara karşı duran, biraz önce başkanımızın dediği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki kravatlı ve etekli teröristlerin bir tanesine bile müsaade etmeyeceğiz. H D P'nin kapatılması, bu anlamda gerekli kanunların çıkarılması, bu kişilere sonsuza dek siyaset yasağı getirilmesi için biz bu mücadeleyi yürüttük, yürütmeye devam ediyoruz. Liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in selamlarını getirdim, dualarını getirdim, muhabbetlerini getirdim. Özellikle on dört Mayıs seçimlerimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Seçmene çağrıda bulunan Arzu Erdem, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P'ye destek istedi.
Ekranları başında bizi izleyen aziz Türk milletimizi saygılarımla selamlıyorum. Bugün biz burada gazilerimizle, şehit yakınlarımızla ve yine Sivaslı hemşerilerimizle bir araya geldik. on beş Temmuz Gazi Platformu, Şehit Gazi Platformu Başkanı Erol Bulut Bey'in ve Federasyon Başkanımızın ev sahipliğinde burada herkes Cumhur İttifakı dedi. Biz on beş Mayıs'ta öyle bir güne uyanacağız ki Cumhurbaşkanımız en yüksek oyla gelecek ve Cumhur İttifakı çok güçlü olacak ama Milliyetçi Hareket Partisi Allah'ın izniyle çok yüksek bir milletvekili sayısına ulaşacak. Bu açıdan ben ekranları başında izleyen herkese şunu söylemek istiyorum. Sandıktan Fırat Yılmaz Çakıroğlu şehidimizin iradesi çıksın. Sandıktan on beş Temmuz gazilerimizin iradesi çıksın. Şehidimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun Katiline burs veren bir milletvekili çıkmasın. Biz çıkalım buradan. Desteklerini bekliyorum.
Toplantıyı düzenleyen on beş Temmuz Gaziler Platformu Başkanı Erol Bulut ise konuşmasında, bu seçimlerin beka mücadelesi olduğuna dikkat çekti, bu oyuna müsaade etmeyeceğiz dedi.
Tabii yani burada Cumhur İttifakı için bir araya geldik. Bizim derdimiz vatanın, milletin bekası, çocuklarımızın özgür şekilde yaşaması, tam bağımsız şekilde yaşaması. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bir tarafta milliler var, yani Cumhur İttifakı var. Bir tarafta da bu millileri çökertmeye çalışan emperyalistlerin oyuncakları, maşaları var. Ama biz bu maşalara bu ülkeyi teslim etmeyeceğiz. Çünkü adamlar diyorlar ki üç madde üç zehiri kabul edeceğiz. Onlar ne? İşte emperyalistlerin istediği şeyler şunlar. Önce dışarıdaki askerlerinizi çekin. Efendime söyleyeyim, bizim Kıbrıs'ı göz bebeğimizi verin, Rum devleti olarak kabul edin. Üçüncüsü de özellik verin. Hendekler, çukurlar olsun. Zaten Kılıçdaroğlu sağ olsun açıkça söylüyor. Kayyumları kaldıracağız diyor. Kandil'den gelen vekillere biz kapıyı açacağız diyor. Burada eş başkan olarak teröristlerle beraber vatandan, milletten alınan vergileri onlara peşkeş çekeceğiz. Niye? Çünkü bir daha hendekler, çukurlar oluşsun. Gene Aybükeler, şehitler olsun. Gene Yasin Börüler ve Mehmetçiklerimizin kanı aksın istiyor. Biz buna müsaade edecek miyiz? Etmeyeceğiz. Bugün müsaade edersek yarın kan döktürmemiz lazım. Dolayısıyla vermeyeceğiz bu fırsatı onlara inşallah.
Programda yapılan konuşmaların ardından on beş Temmuz Gaziler Platformu Başkanı Erol Bulut, Milletvekili Arzu Erdem'e plaket takdim etti.